Hepinize merhaba arkadaşlar, yepyeni bir efsane video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar kardeşlerim, hepiniz kanalıma videoma hoş geldiniz. Cansanız kralsınız diyorum. Arkadaşlar bugün bomba gibi bir duyuru videosuyla karşınızdayım. Yeni bir çekilişimiz başladı arkadaşlar. İkon olarak ikon paket çekilişimiz başladı. Ronaldo olsun, Messi olsun, Rashford olsun, çekilişi kazanan kardeşimize bir tane ikon paketi vereceğim arkadaşlar. Çekilişimize katılmak için yapmanız gerekenler arkadaşlar, kanalımıza abone olmanız, video like atmanız ve yorumlara katılıyorum yazarak kendinize belirtmeniz lazım. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, like atarsanız ve yorumlara katılıyorum yazarak dediğim gibi kendinizden de belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır diyorum. Arkadaşlar çekilişimiz 5 Ocak'ta sona erecek, yani 5 Ocak'ta açıklanacak. Diğer çekilişimiz de YouTube hikayesinde arkadaşlar açıklandı. Kardeşimize hayırlı olsun diyorum. Bu çekilişe katılmak için dediğim gibi kanalımıza abone olacaksınız, videoya like atacaksınız ve yorumlara katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, like atarsanız ve yorumlara katılıyorum yazarsanız sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Hemen şöyle Ronaldo'ya bakalım. İçinde arkadaşlar Ronaldo'nun menü teması var. 1600 MyClub parası var. Ronaldo'yu görüyorsunuz. İki tane siyah top orijinal menü teması var. Görüyorsunuz arkadaşlar. Aynı şekilde Messi'de de var. Messi'ye de bakalım. Şöyle geçelim. 1600 MyClub paralı Barcelona kondu. Orijinal menü teması Messi'li. İki tane de siyah top. Rashford'da da aynı şekilde arkadaşlar. Hemen şöyle tıklayalım. Görüyorsunuz 1600 MyClub parası unutulmaz an serisinden Rashford. X siyah top ve orijinal menü teması Rashford'un. Gördüğünüz üzere Rashford'u da gösterdik arkadaşlar. Yani ikon olarak bu paketi arkadaşlar çekilişte kazanan kardeşimize vereceğim. Sizler de katılmak istiyorsanız abone olacaksınız, video like atacaksınız ve yorumlara katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan bu şartları gerçekleştirirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Dediğim gibi bir önceki çekilişimiz YouTube hikayesinde açıklandı. Şimdi o zaman ne yapalım? Bir top açılımı yapalım. Güzel bir isimler bulalım bakalım. Evet arkadaşlar, şöyle Real Madrid'den bir top açılımı yapacağım. İnşallah Ramos gelir. Şöyle 100 MyClub parasını ödedim. Anlaş dedim. Bakalım hangi oyuncu bulacağız. Yeni çekilişimize lütfen katılmayı unutmayın arkadaşlar. Katılmak için abone olacaksınız, videoya like atacaksınız ve yorumlara katılıyorum yazacaksınız. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, like atarsanız ve yorumlara katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır diyorum. Varane'ı bulduk arkadaşlar. Hayırlı olsun bize. Gördüğünüz üzere stoper 91 overall'lı Varane, hoş geldin kral. İnşallah bir de Ramos'u buluruz. Çünkü çok istiyorum Ramos'u da. Çok güzel stoper oyuncusudur. Stoper de zaten aklımızda stoper oyuncusu denildiğinde, hele de çirkef bir oyuncu denildiğinde Ramos geliyor. Modric'i bulduk arkadaşlar. 10 numaralı formasıyla hoş geldin kral. Sizler bu top açımlarından hangi isimleri buldunuz yorumlarda belirtin bakalım.
Açalım şöyle. Bakalım hangisini bulacağız. İspanya gitti. Hadi be, sağ ayak. Şöyle görüyorsunuz. Kaç numaraydı abi, göremedim ya. Kore'ye geldi. 88 overall'lı sağ kanat oyuncusu. Hoş geldin kral diyorum. Şöyle son top açılımımızı da yapalım. Madrid'den, Atletico Madrid'den son top açılımımızı da yaptık. Bakalım hangisi gelecek. İspanya'ya gitti. Zaten Atletico Madrid hangi ligde diyormuşum. Hoş geldin kral, 10 numara. Gene mi aynı oyuncu ya? Aynen, gene aynı oyuncu geldi arkadaşlar. Neyse bakalım. Şöyle hemen geçelim. Aynen 88 eurolu Kore'ye geldi. Hoş geldin kral. Bayern Münih'ten açalım. Hatta ikonik olarak Chelsea'nin ikonlarını açmak istiyorum ya. Bakalım. Bir tane ikon alabileceğiz mi? İnşallah gelir. Bakıyoruz ve gelmedi arkadaşlar. Konami bizleri şaşırtmadı. Hemen şöyle çöp bir ülkeye gitti. <laughs> Çöp bir oyuncu geldi. Evet arkadaşlar, top açımızı da yaptık. Videonun başında zaten güzel bir duyurumuzu yaptık. Çekilişimiz başladı. Yeni çekilişimize katılmak için abone olacaksınız, videoya like atacaksınız ve yorumlara katılıyorum yazacaksınız. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan dediğim gibi abone olursanız, like atarsanız ve yorumlara katılıyorum yazarsanız sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır diyorum. Eşinizi dostunuzu davet ederseniz, abone olursanız, like atarsa ve yorumlara katılıyorum yazarsa dediğim gibi çoğalır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Cansınız, kralsınız. Bay bay.